Yarın ne yayını var? Hadi bakalım.
Oğlum, Ferit abi.
Oo, lan salak salak.
Yarın
GTA 5. Ha.
Eko var evet.
2020'nin 10 numara yayınlarından birisi geliyor arkadaşlar.
Eko.
Aramızda bir gün önceden şöyle bir dedik ki işte dedik ya yılbaşı dedik kutlansın dedik ya aramızda bir. 30 Aralık'ta şöyle mini bir kendi aramızda yayınımız var.
Erken yılbaşı.
Aynen öyle. Erken yılbaşı, yılbaşı gazinomuz var. Benim kanalda olacak yarın. Bilmiyorum artık chat, bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Yine aynen öyle. Aynen öyle. Bel altı masaüstü ekibi. Sayın kendine müzisyen, Sayın Vıtıcın, Sayın Hype, Sayın Utenera, Sayın Efe Uygaç, Sayın Penki, Sayın Eray Bey, Sayın Elwind ve Zinga'yla Doritos var. Biz biliyorsunuz bel altı masaüstüleri ama biraz daha böyle farklı eğlenceli şeylerde oynayacağız. Onlar da söyle. Oğlum siz istemediniz mi lan geçen daha sponsorlu yayın? <laughs> Sponsorlu mu oley be diyor. <laughs> Allah. Dansöz var mı ben kaçar. Ya iyi alıştınız siz ha.
Sayın Eray.
Her oğlum Allah Allah. Her içeriğin arasını artık dansöz istiyor bu insanlarda ya. Bu neymiş lan bu? Vallahi arka olmazsa bir tane eğitelim yetiştirelim şurada sürekli.
Yılbaşı gazinosu. Kanka.
Ben yayın giriş çıkışlarında şuradan hemen şey yapsın. Odayı ben vereyim kendisine. Öyle bir şey yapalım yani olmaz.
Kimler var yayında?
Kimler var yayında mı?
Sayar mısınız?
Oğlum sen görmüyorsun da dinlemiyorsun da mı amına koyayım aynı zamanda?
Ben yoktum, düştüm.
Ben, Vıtıcın, Hype, Utenera, Efe Uygaç, Panky, Eray, Elwind, Zingo Doritos.
Bir de kardeşin için saysan. Ekibi. O Zynga mı var?
Al. Sıçtık.
Zynga mı var?
Evi 101 döndürmez miyiz Ali? <laughs>
Bir şey diyeceğim. Bak eksik olursa kaç kişi var? 1, 2, 4, 8, 9 kişi bak.
Eksik olursa seni... Lan pezevenk seni yana alacağız oral yetiş diye.
Yok.
<laughs> Yancı.
Oğlum o da uyar, o da uyar.
<laughs> Sana var ya, sana kivi söyleyeceğim, kivi. Tamam mı?
Kivi değil, ben muz seviyorum.
E sen de ağzının tadını biliyorsun.
Biliyorum. <laughs>
<laughs> Bir çocukta da bu var.
Muzluyuz biz.
Ağzının tadını da biliyor yani bu.
Oğlum bir şey diyeceğim yalnız. Yancılık daha iyi ki oynamaktan.
<clears throat>
Kaybetmiyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Yancı
Anca şey diyorsun, o taş oraya değil yalnız. Ya şöyle yapsan daha iyi olur.
doğru diyorsun aslında. Harbi, harbi doğru diyorsun aslında. Bir de giren yok çıkan yok yani harbiden. Paso içiyorsun yiyorsun.
Ha, yalnız ekip inanılmaz.
Efsane efsane. Yarın <clears throat>
Doğaçlama böyle olmayan tam liste mi bu?
Ben en son buna yakın bir yılbaşı ekibini Cem abimiz Şakire'ye getirdiğinde gördüm.
Allah aşkına bir şey diyeceğim.
Star TV.
Naro'nun eğlencesine baksanıza bir. Ama çocukla dalga geçmeyin ha Eray. Okuyacağım yorumunu. Bir oyun önerdi.
Tamam.
Şu yılbaşı yayını için. Ne diyor biliyor musun?
Ne?
Satranç oynayın diyor.
<chuckles>
O ama o çok heyecanlı olur oğlum, şimdi oynamayalım onu yılbaşı.
Eşli satran eşli.
<laughs> Tombala çevirelim mi lan tombala?
Tombala, ha onu diyecektim. Tombala var mı?
Oy! Tombala çevirelim mi harbiden?
Benim bildiğim çok güzel bir tombalacı var.
Ha valla.
Oraya gidebiliriz isterseniz yayında.
Yok oraya gitmeyelim de Ali. Sıkıntı olmasın o. Vallahi çeviririz lan. Lan baksana attımı unuttum.
Hiçbir zaman korkmadım. Ben hiçbir zaman korkmadım.
Tamam bir şey yapalım. İçeri aldıracak bize. Lan öyle değil oğlum, öyle değil ya. Ya kendi aramızda oyun. Hatta şöyle yaparız. Dağıtırız dağıtırız dağıtırız. Mesela bir tane de kart çete. Anladın mı?
Kes.
Aa, chat kazanırsa
Chat kazanırsa onu düşünmek lazım işte. Onu bir düşünelim.
o zaman kumar.
Tamam orayı bir tasarlayalım. Ya ne kumar oğlum bu? Lan oğlum hediye hediye lan, hediye hediye.
Onu bir tasarlayalım.
Kumar diyor hemen bunun aklı direkt kumara çalışıyor ya.
Hediye doğru.
Ben bunun sonunun Kıbrıs'ta biteceğinden çok korkuyorum bu arada.
Chat bize sevgisini chat bize sevgisini veriyor.
Biliyorum çünkü ben bu olayları.
Tost meyve suyu.
PS5. Yok canım o fazla arkadaşlar.
Toz meyve suyu içerek dahil oldum.
PS3 Slim kazanana, tamam mı?
Bende var, bende var. 500 oyun hediyeli.
<laughs>
Vallahi billahi şu an yanımda duruyor PS3 Slim.
500 oyun hediyeli PS5 Slim, PS3 Slim.
500 oyun hediyeli.
Aynen öyle.
Cyberpunk yanında. Piyasada yok.
Ama Vice City yazıyor niyeyse üstünde. Vice City Cyberpunk yazıyor böyle.
O şeyden dolayı fiyattan kırmak vergi.
DLC'si o DLC'si.
DLC'si mi? Oğlum geçen şey SS attı ya.
He. Baba ben de oturacağım evde Noel Baba'dan hediyemi bekleyeceğim. Bir sene boyunca iyi bir çocuk oldum.
Cyber geçen Cyberpunk oynuyorum ben diye SS attı. Şuna bakar mısınız? Adamın mesela ayrı DLC satın almış. Bayağı iyi bundaki, bayağı başarılı yani. Valla 15 liraya almış bir de. Nereden aldıysa ucuz pezevenk. Bu biliyor oğlum, olayı biliyor ya Cyber. Erzurum oyunu çıktı.
Ha Kemal, ben de bugün gördüm.
Baksana.
İnanılmaz beğendim, oynayacağım çıktı zaman. Erzurum'un oyunu çıktı. Steam'den baksana be. İzle.
Nasıl Erzurum'un oyunu çıktı ya?